Doktor bey.
Kızım nasıl?
Elimizden geleni yapacağız. Şu anda bir şey söyleyemeyiz.
Doktor bey.
Lütfen.
Doktor bey ama kızım. Doktor bey.
Siz bekleyin, sakin olmaya çalışın.
Nasıl kızım, kızım?
Kan grubunuz ne?
A pozitif, ne oldu ki?
Bebeğinki 0 negatif. Taze kan gerekiyor. Var mı tanıdığınız filan?
Katılacağız bakalım. Evet. Sen görüştün mü komisyon başkanıyla? Ha, ne dedi? Evet, inşallah. Öyle tabii canım. Bu şirketi ikiye katlayacak bir şey. Düşünsene.
Kan aranıyor. Sayın dinleyiciler, Ümraniye Devlet Hastanesi'nde yatmakta olan bir bebek için çok acele 0 grubu RH negatif taze kana ihtiyaç vardır. Kan vermek isteyenlerin Ümraniye Devlet Hastanesi kan merkezine başvurmaları rica olunur. Tekrar ediyorum. Bir bebek için çok acele 0 grubu RH negatif taze kana ihtiyaç vardır.
Çıkışta görüşürüz Ahmetciğim. Hoşça kal. Neydi o?
Ne efendim?
Radyo ne söyledi?
Ha, kan anonsu.
Sıfır negatif dedi değil mi?
Evet Suat Bey.
Yok. Kimse de yok.
Ne olacak Cemil, ne yapacağız?
Radyoya vermişler. Bekleyeceğiz.
Yavrum, <laughs> kızım.
Hangi hastanedeydi?
Efendim Suat Bey?
Kan anonsu hangi hastanedeydi?
Ha, Ümraniye Devlet Hastanesi.
Oraya gidelim.
Hastaneye mi efendim?
Evet, hemen.
Ama Suat Bey...
Hadi Davut, çevir şu arabayı.
Kanı bulduk. Şu anda alınıyor.
Oh, çok şükür, çok şükür. Kanı bulmuşlar Cemil, kan bulunmuş.
İnşallah. İnşallah kızımız kurtulacak.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Yahu aramadı mı Suat Bey?
Hayır efendim, ben de ulaşamıyorum. Açmıyor telefonunu.
Ulan şoförü?
Onu aramadım.
Arasana be evladım. Allah Allah. Dört dönüyoruz şurada. Ha, çevir, çevir şunu hemen.
Alo, Davut Bey? Haldun Bey sizinle görüşecek.
Alo. Oğlum neredesiniz siz? Suat Bey nerede?
Biz hastanedeyiz Haldun Bey.
Ne? Ne oldu?
Suat Bey kan veriyor efendim.
Kan mı? Yahu ne diyorsun sen?
Bir bebeğe kan gerekiyormuş da Haldun Bey.
Ya ihale ne oldu? Gitmedi mi?
Hayır efendim, gitmedik.
Lanet olsun. Lanet olsun. Ona hemen beni aramasını söyle. Hemen.
Beyim, Allah razı olsun sizden.
Çok sağ olun.
Nasıl teşekkür edebiliriz bilmiyorum.
İnşallah netice iyi olsun.
Hemen kalkmayın, biraz dinlenin olur mu?
Tamam peki. Bu grup az bulunuyor işte. Biz de bir işe yaramış olduk.
Bir çay ya da ne olursa içer miyiz?
Tabii olur.
Haldun Bey aradı efendim. Çok acilmiş.
Biz çay içiyoruz Davut.
Yarın batmazsak iyidir. Yarın. İşe bak, işe bak. Ulan aylardır yatırım yaptık. Arsa, bina, işçi. Beyimiz ortada yok. Herkes ne halt edeceğimizi düşünse iyi olur. İhale bitti. Ve biz ihalede yoktuk. Yok.
Şirketi batırdık Davut. Kendi yaptığımız helvadan put yerin dibine girdi. Artık şirket yok Davut. Komisyon başkanına yüzde yok. Müdüre avanta yok. Şefe bedava tatiller, ekspertize şişkin zarflar, bütün o pis heriflere yılbaşı sepetleri, viskiler, çikolatalar yok. Bitti işte. Püf.
Siz iyi misiniz Suat Bey?
Kafayı yemedim merak etme. Ve hiç bu kadar iyi olmamıştım. Hiç. Kızım benim, kızım benim, kızım.
Bebeğin durumu iyi.
Oh.
Zor oldu ama toparlayacak. Hayati tehlikeyi atlattı. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağlam görünüyor değil mi?
Hı hı.
Aslında çoktan yıkıldı.
Hoş geldiniz.
Günaydın. Günaydın.
Haldun Bey, ne yapıyorsunuz?
Haldun Bey ne yapıyorsunuz?
Geberteceğim seni, geberteceğim.
Haldun Bey.
Lütfen.
Mahvettin bizi, mahvettin, batırdın.
Haldun Bey sakin olun, yapmayın lütfen.
Bırakın, bırakın öldüreceğim onu. Bırakın, batırdın.
Evet battık. Biz battık. Ama ciğerlerini delik deşik ettiğimiz madenciler kurtuldu. Gözleri kör olan tuzcular da kurtuldu. Senin ihmal ettiğin sekreterler, benim villa için kapattığım tarla.
Kes!
Hepsi kurtuldu bizden. Eksik nakliye, vasıfsız metal, kazıklar, rüşvetler, satın almalar ve satmalar. Bitti. Anlıyor musun? Battık ve bitti.
%35'ini al ve defol buradan.
Duran kim zaten? Anahtar.
Bunlar seni de kovarsa gel. Yeni iş yapacağız.
İş mi? Nasıl yani Suat Bey, ne işi?
Marangozluk Davut, marangozluk. Oho, sen olsun ya. Küçük kızın babası. Nasılsın? Gelsene içeri.
Hiç rahatsız etmeyeyim Suat Bey. Ben
Nasıl oldu bebek? İyi mi?
çok şükür. Binlerce şükür. Perşembe günü dikişleri alınacak. İyi maşallah.
Çok güzel, çok güzel.
Ben şey için rahatsız ettim. Biz eğer yadırgamazsanız yemeğe buyurun. Kuru yavan Allah ne verdiyse işte. Çok arzu ediyoruz. Hanım sıkı sıkı tembihledi. Muhakkak razı et buyursunlar dedi. Çok güzel perde pilavı yapar. Ha Suat Bey, ne dersiniz?
Gelmem mi ya? Bayıla bayıla hem de. Perde pilavı ha? <laughs>
Oh canım benim. Oh, oh, oh canım bebeğim.
Maşallah, maşallah.
Şurada sargısı var hala Ayşe'min.
Maşallah. Çok güzel bir bebek. Ah canım
Hı-hı.
Geçelim mi Suat Bey?
benim.
Hanımların işi uzayacak herhalde.
Doğru, geçelim hadi.
Buyurun.
İnşallah bahtı da kendi gibi güzel olur.
Artık kusura bakmayın. Burası böyle rutubetli bir yer işte.
Olur mu hiç canım?
Suat Bey, nasıl oldu da geldin hastaneye hala merak ediyorum. Baktım hali vakti yerinde bir adam. Cep telefonu 40 kere çaldı. Mühim adam dedim kendi kendime.
Yok canım.
Hayretimi bağışla. Merak işte.
Geldim işte. Bilmiyorum ki. Ani bir karar belki de. Ne bileyim.
Sizin hiç çocuğunuz olmadı mı?
Benim de bir kızım vardı. Küçük bir kızım. 6 yıl önceydi. O sıralar şantiyenin başındaydım. Allah'ın dağında, uçsuz bucaksız bir yerde bir iş yapıyordum. Çok acımasızdım. Yırtıcıydım. İş yaptığım insanların da, yaptırdığım insanların da canını okurdum. Kimse sevmezdi beni. Nefret edilecek bir adamdım. Kimsenin derdini dinlemezdim. Varıyla, yoğuyla ilgilenmezdim. Sadece kendi işime bakardım. Bir gece, geceydi. Bebeğimi, kızımı hastaneye zor yetiştirdim. Kan lazım oldu, bulamadık. Her yerden sordum, her yeri aradım. Yüzüne bile bakmadığım adamlardan medet umdum. Sonunda buldum. Ama çok geçti. Geç kalmıştım. Çok geç kalmıştım. Ertesi gün onu toprağa verdim. 6 yıl. Tam 6 yıldır bir gece bile rahat uyumadım. Bir gece bile.
Hüküm Allah'ın Suat Bey. Neylersin? Ateş düştüğü yeri yakıyor.
E nerede canım şu pilav?
Kolay gelsin Suat Bey.
Oo Davut. Hoş geldin. Yalnız Suat Usta diyeceksin bundan sonra.
Tamam Suat Bey, yani usta.
Ne var ne yok? Geldin mi?
Geldim. Çıkardılar.
Çok iyi ettin, çok.
İyi de Suat Bey, siz burada yani nasıl oluyor?
Ha?
Müşteri falan.
Yok ama olacak tabii zamanla.
Ama Suat Bey...
Bendeki sana da yeter, bana da. Meraklanma. Ben yediğim lokma içime sinsin istiyordum, siniyor. Gerisi önemli değil.
Öyle vallahi Suat Bey. <laughs>
<laughs> Gel bak, sana son şaheserimi göstereyim.
Hı hı. Ama bu beşik kimin için?
Hiç sorma. Hanımın birkaç ayı var.
Çok iyi Suat Bey, çok iyi.
İnşallah. Çok heyecanlıyım Davut, çok. En önemlisi de... Neyse.
En önemlisi?
Artık her gece kızım parmağımdan çekmiyor beni. Artık uyuyorum Davut. Uyuyorum. Hadi gel başlayalım.
Tamam.
Al şunu. Şöyle tut. Yavaş. Şimdi bunu da sana vereyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.